Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Şu an hepinizden özür dilerim. Bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayız. Ee, karşınızdayım. Ee, bugün arkadaşlar kırtasiye dünyasına gittik ee, ve oradan e, kalem kutular aldık diyebilirim. Ee, öncelikle aldığımız kalem kutulardan iki tane var. Başka kırtasiye eşyaları ve Tonguç Akademi'nin e, bir de başka e, markaların test kitaplarından aldık. Bu arada ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Şimdi aldığımız kalemlikleri göstereyim. Öncelikle Kalpro markasının e, şöyle şurası bir de şurası olan bir şey var. Sonra içi böyle. Bunu aldık arkadaşlar. Bir de şu Çin'de de satılan kalemliklerden var biliyorsunuz. Bunlardan aldık. İndirim olduğu için bu yüz yirmi iki lirayken seksen liraya düştü. Ee, bu da altmış beş lirayken otuz beş liraya mı ne öyle bir şey düştü. Ee, sonra arkadaşlar e, neler aldık göstereyim. Şöyle ben bu e, şeyleri çok seviyorum. Serve'nin tombul metalik kalemi çok güzel arkadaşlar. Buna bir tanesine sadece otuz beş lira veren tek insan benim herhalde. Burasında bir silgisi var. Böyle metal rengi çok güzel yani. Böyle bunlar da test yapmak güzel ve hafif yani, böyle ağır gibi duruyor ama çok hafif. Buraları yumuşak, böyle yazılması kolay oluyor. Silikon gibi bir şeyden yapılmış herhalde. Çok güzel. sıfır yedisi. Ee, sonra uçlu kalem olarak şöyle bir uçlu kalem aldık. Bu sıfır yedi mi sıfır beş mi hiçbir bilgim yok. sıfır yediymiş. Şöyle bir kalem. Size böyle bir şey var. Bunu da koyalım. Ee, ondan sonra bunu aldık arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz herhalde biliyorsunuzdur. Ee, bunun bu rengi vardı. Bu rengini aldım arkadaşlar. Şöyle bu da sıfır yedi. İkisini koyalım. Son olarak uçlu kalem olarak böyle Mickey Mouse'lu bir kalem aldım. Burasında silgisi var. Böyle uç. Bu sıfır dokuz da olabilir. Tam bilmiyorum. Şu an bakmam lazım. Bunda maalesef ki yazmıyor. Ben ne takacağımı bilmiyorum yani bu yüzden. Neyse bakarız. Sonra bunda yazmıyor ama güzel. Bence sıfır dokuz diye düşünüyorum. Ee, bundan sonra silgi, iki tane silgi aldık. Bir tane Wings bu kadar büyük bir tane silgi aldık. E, çizilmiş diyecektim. Yazıymış. Şöyle renkli. Bu da bu da şöyle e, ne yazıyor burada? Thank you, thank, thank you yazıyor. Burada bir gülen yüz var. Çok güzel böyle benim e, bilirsinizdir şöyle bir silgim vardı. Ona benziyor ama böyle daha güzel. Bunu hiç silmeye kıyamayacağım kesin ama neyse işte güzel olsun diye aldım. Çok güzel şeyler aldık. Şimdi Tabii video uzamazsa sizlerle birlikte kalemliğimi hazırlayacağım. Uzarsa hazırlayacağım. Bu arada bir sürü test kitabı aldıklarımı da diğer videoda göstereceğim. E, Tonguç Akademi'nin aldık, kitap evimi, öyle bir şey tam hatırlamıyorum gerçekten. Öyle bir şey markadan falan aldık. Burada yığılmış kalemler var. Daha neler neler var başka kalemliklerin içinde. Ah, dişim acıdı. Ee, şimdilik bu kadar yani. Şimdi hazırlayacağız arkadaşlar ama e, ben önce size bir şey göstermek istiyorum. Ben böyle pazar, önceki hafta pazar günü Panel Kırtasiye'ye gittim. Ta karşı iki saat mi üç saatlik mi yol tam bilmiyorum. Ee, oradan bir sürü kalemlik aldım. Bunları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Göstermeden duramam. Şöyle bir kalemlik al. Bunun neresi güzel diyeceksiniz. İçine bakın. Bu şekilde çok güzel bir kalem kutusu. Bir de ben şunu fermuarına bayılıyorum. Tabii bunu kullandım artık çok fazla. Artık sıkıldım. Sonra iki tane böyle iki bölmeli, yani iki tane diyorum. Wolf, yani böyle kurt mudur, köpek midir? Ne oldu bilmiyorum. Ben çok tatlı bir kalemlik aldım. Bunun için hazırladım. Göstereyim hemen isterseniz. Ay. Şöyle içi bu şekilde. Birinci bölmesi bu şekilde. Sanırsam okula bunu da götürebilirim. Aslında bunu iki üç gündür götürüyorum ama yine de götüreceğim. Burası da bu şekilde bir sürü kalem alıyor yani. Çok güzel bir kalem kutusu. Sonra bir tane daha kalemlik aldım. Toplam dört tane aldım. Gerisi de masamda, onu da göstereceğim. Şöyle Willow Pencil Pouch yazıyor. Aslında ben bunların hepsini teker teker videosunu çektim ama güzel, kalitesi güzel olmuş. Böyle bulanık bulanık olmuş. O yüzden onu çekmeyeceğim. Şimdi burada gösteririm. Bu şekilde tek bölmeli ama içi muhteşem diyebilirim. Şöyle üçlü kalemi koydum. Keçeli kalemini. Burada böyle bunlar var. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir e, kalemlik ve son olarak kalemliğimi alayım şuradan arkadaşlar. Bekleyin. Geldim. Şöyle bir kalemlik ama ben bunu çok istiyordum. Yani bayağıdır istiyordum. Çünkü Kaoko markası, bunun ön gözü inanılmaz güzel. Şimdi neresi güzel diyeceksiniz. <laughs> Böyle şey diyorum. Şöyle arkadaşlar içerisi. Tı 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 tım, tı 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 tım, tı. İçi böyle, ben bundan çok arıyordum ve bu e, Panel Kırtasiye'den kalemler de aldım. Bir tane şöyle Stabilo'nun, ben bunlardan hep çok istiyordum. Çok güzel simli kalemi. Aslında sim denilmez ama dışı simli gibi böyle parıldak. Diğerleri zaten yeni almadık, o yüzden göstermeyeceğim. Detaylı videolarını e, diğer videolarımda çekeceğim. Sonra bir tane çok tatlı aldığımız kalemlikle lila kalem renginde bir tane sıfır yedi mi bilmiyorum. Öyle bir Aa, sıfır beşmiş yok be. Tavşanlı bir kalem var ama bunu burasından bastırmıyoruz arkadaşlar. Şurasından bastırıyoruz. Uç buradan geliyor. Çok değişik bir uçlu kalem ve sonra yeni olarak şöyle Bir hmm, kalem tıraş aldık ve son olarak yeni olarak yeni olarak son olarak şöyle bir tükenmez kalem aldık. Bunun bir özelliği var. Ay, açabilirsem. Evet, bu şekilde böyle döndürebiliyorsunuz. O yüzden güzel. Takıldı. Bu şekilde. Ee, başka yeni bir şey olmadığı için detaylı göstermiyorum arkadaşlar. Ben okula üç tane kalemlik götürüyorum. Bir tanesi bu kalko, diğerleri de hazırlayacağım. iki tanesi. Bu arada lokum yalıyor. Neden ben de bilmiyorum. Çok üzüldüm şu an ona. Ee, şimdi hangisini önce hazırlasam bilmiyorum ama bu video bence bu kadar yeter. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.